Te çi guna kirî? Cino. Cino bine îro samatne serte. Mala diyate şehit çatete. Ne geldi başına Cino? Başımızda duruyoruz. Kıyamadım. Atmadım. Dışarıya atmadım. Yol kenarına atmadım. Öyle kıymetliydi ki Cino. Her, her insanın eline geçmezdi o. Onun değerini bilerek toprağı açtım. İşte Cino buraya gömdüm. Amilşina teci ve Cino ki dina ve telekira. Cino mına ve telekir. Cino ki dani hat mına ve telekir. Tamam. Biraz cani tayan be mına ve telekir. Tamam. Kira خدای بو وعده تبقى ساو مدتا تبقى ساو آ منو تبقى ساو ما بقى ساو هر درباز کر. خلق گذاری خوش شده بو. خلق گذاری خوش شده بو. خلق خوش کو بری خوش شده بو. جنو امجی تا شده بو. Kardeşim yolda giderken bir hayvan gördünüz mü? Taş atmayın, vurmayın. Eğer yardım etmiyorsanız, ekmek atmıyorsanız tekmelemeyin, taş atmayın. Bütün hayvanlar olsun. Bütün hayvanlar olsun. <clears throat> Bütün hayvanların değerini bilelim. Allah da belki bizim değerimizi bilir. Çünkü onlar dilsiz, savunmasız, konuşmasız. Kendini hiçbir zaman anlatamıyorlar. Biz eğer mazlum olsak biz kendimizi anlatırız. Ama biz, onlar kendilerini anlatamıyorlar. Onlar onun için dilsizleri, dilsiz, dilsiz olduğu için, kendini anlatamadığı için herkes elinden geleni kadar onlara iyi baksınlar.
O günkü o olay hepimizi üzdü. O hanımın feryatlar, ağıtlar yakması, gerçekten Nahson o duygularını dışa vurması, bütün Suruç'u yasa boğdu. Ben de çok üzgünüm. Teşekkür ederim. Nitelikli, evrensel insan olmanın temel kuralı, koşulu sevmektir. Sevme derken sadece insanları sevmiyoruz. Bütün doğayı seveceğiz, hayvanları seveceğiz. Nahso da o sevgiyi içinde taşıyor. Yani negatifinde, Nahson'da bu var. Ee, sevecen, Artı kendi duygularıyla beraber, kendi işte çocuğun olmayışı, o hayvana çocuğu gibi bak, bakması, onu bir çocuk gibi görmesi, e, Nahson'un o içindeki sevgiyi dışa vurmasıdır. Nahson'un küçücük bir arpa tarlası vardı. Bütün kuşlar, serçeler yiyordu. Nahson diyordu bırak yesinler. Kuşlara karışmayın. Nahson öyle temelde insani duyguları olan, doğayı seven, hayvanları seven güzel bir kişilik. Ben Nahso'yu öyle görüyorum.